Evet, Sendeyiz Hocam öğrencileri. T Y T Türkçe konu dağılımıyla karşınızdayız. Arkadaşlar geçen Instagram'dan bir paylaşım yaptık ve T Y T Türkçe'den bir öğrencinin on altı net yaparak on altı net yaparak barajı aşabileceğini söyledik. Ve bir anda e, öğrencilerimiz yorum kısımlarına hayretlerini e, dile getirdiler. Şimdi arkadaşlar olay aslında bu kadar basit. T Y T Türkçe'den on altı net yapan birisi barajı otomatikman aşıyor. Matematik, fizik, kimya, biyoloji derslerinden, sosyal derslerinden sıfır net çıkarsa bile sadece Türkçe dersinden on altı net yapması bu öğrencimizin barajı aşması için yeterli olacaktır. Ama tabii bizim hedefimiz barajı aşmak değil, daha üst seviyelerde daha yüksek puanlar almak. Bununla ilgili neler yapabiliriz? T Y T Türkçe'de Ahmet hocamızla istişareler yapıyoruz. Ahmet hocamız ders anlatımına devam ediyor. Peki hangi konular var? Sene sonuna kadar hangi konulara çalışmanız lazım? Bunların hem sırasını hem de son yıllarda çıkmış soru adetlerini sizler için bir derledik, toparladık. Şimdi bizim Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda konu sıralaması aynen bu şekilde arkadaşlar. Sözcükte anlamla başlıyor, anlatım bozukluğuyla bitiyor. Ve soru dağılımlarını görüyorsunuz. iki bin on yedi yılından iki bin yirmi bir yılına kadar olan soru dağılımları arkadaşlar. Dikkatinizi çeken ilk şey paragrafta anlam. Paragrafta anlam, hemen arkasından cümlede anlam ve sözcükte anlam. İlk üç konuya baktığınız zaman sınavın çok büyük bir bölümü Türkçe'de anlam konularından geliyor arkadaşlar. Geriye kalan kısım ise dil bilgisi, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri ve anlatım bozukluklarından geliyor arkadaşlar. Şimdi soru dağılımlarına baktığımız zaman anlatım bozukluğundan son üç yıldır soru gelmemiş. Fakat bu iki bin yirmi iki sınavında gelmeyeceği anlamına gelmez. Müfredatta olduğu için her an sorabilirler. Bazen hiç anlatım bozukluğu sorusu gelmez. Bir sonraki sınavda üç tane birden gelir. O yüzden bu tabloya aldanarak e, anlatım bozukluğunda çalışmamazlık etmeyin arkadaşlar. Şimdi soru dağılımlarına baktığımız zaman değerli arkadaşlar otuz iki tane sorunun ortalama her sene anlam konularından geldiğini görüyoruz. Yani anlam konusu sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam olarak üçe ayrılıyor. Bunlar kendi içerisinde işte mecaz anlamdır, paragrafta anlatımı geliştirme yöntemleridir gibi çok fazla iç e, konuyu barındırıyor. Fakat genel itibariyle arkadaşlar otuz iki soruyu biz paragraf, cümle ve sözcükte anlam konularından görüyoruz. Peki bu bize neyi gösteriyor? Hemen bununla ilgili bir yorum yapalım. Şimdi arkadaşlar bu üç konu aslında bilgi gerektirmeyen konulardır. Yani bununla ilgili herhangi bir kitaptan çalışma yapmanıza bile gerek yok. Yani sadece basit birkaç örnek çözseniz paragrafta anlam, cümlede anlam, e, sözcükte anlam sorularını rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii ağır e, sorular için, uzun sorular için, anlamı zor sorular için daha çok soru çözmek gerekir. Burada anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar.
Paragrafta, cümlede ve sözcükte anlam konusu herkes içindir. Yani herkes bu üç konudan başlar soruları çözmeye. T Y T kitapçığı önünüze geldiği zaman öğrenciler ilk önce anlam sorularını çözerler. Peki geriye kalan sekiz soru ne oluyor? Bunlar bilgi sorusu ve ayırt edici sorulardır arkadaşlar. Ne demek ayırt edici sorucu? Soru, siz daha üst seviyeyi hedefliyorsanız eğer, yani çok yüksek bölümler, çok yüksek puanlar hedefliyorsanız eğer, bu sekiz sorunun çıktığı ve konuların neredeyse yüzde sekseninin kapsadığı bu konuları mutlaka çalışmanız lazım. Dil bilgisi, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri, anlatım bozukluğu ki dil bilgisi ve ses bilgisi kendi içinde e, ayrı dünyalar. Çok fazla konuları var. Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda e, oynatma listelerinden Ahmet hocamızın T Y T videolarını göreceksiniz zaten. Sadece fiil konusunu üç dört videoda anlattı. E, bununla ilgili çözmeniz gereken çok fazla soru sayısı var. Bu sekiz soru arkadaşlar konuların yüzde seksenini oluşturuyor ama ayırt edici özelliği bakımından çok önemli. Dolayısıyla siz üst seviyeleri hedefliyorsanız paragraf, cümle ve sözcükte anlamdan soru neredeyse kaçırmamanız gerekir. Aynı zamanda dil bilgisi, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri ve anlatım bozukluğu ile sorulan sekiz soruya da doğru cevap vermeniz gerekir. T Y T Türkçe'de kırk net yapmak kolay mı? Ee, çalışana kolay. Ama şu ifadeyi gördüğümüz zaman, şu ekranı gördüğümüz zaman her şey önümüzde daha da berraklaşıyor, daha da netleşiyor. Diğer dersler için de yapacağız bu analizleri. Yani hangi konunun daha zor, hangi konunun daha kolay olduğuna girmeyeceğiz. Ama bir sıralamaya göre, bir önem derecesine göre derslere çalıştığınız zaman e, o konuyu, o dersi e, fullemeniz içten bile değil arkadaşlar. Bu gördüğünüz sıralama bizim Ahmet hocamızın Sendeyiz Hocam'da anlattığı konu sıralaması. Birçok e, yerde konu sıralamaları farklı. Ahmet hocamız ısrarla konu sıralamasının bu noktada olması, yani sözcükte anlamla başlayıp anlatım bozukluğuyla bitmesi gerektiğini söylüyor. Ve Sendeyiz Hocam'daki YouTube kanalımız oynatma listesinde de konular sözcükte anlamla başlar, anlatım bozukluğuyla sona erer arkadaşlar. Evet, videonun sonunda şöyle özetlemek gerekirse arkadaşlar, anlam konularını herkes yapabilir ama dil bilgisi, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri ve anlatım bozukluğu konularını sadece bilenler yapabilir. Burada bilgiye ihtiyacımız var. Mutlaka bilgiyi öğrenip bol soru çözmeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, önümüzdeki süreçte diğer derslerle ilgili değerlendirmelerimiz devam edecek arkadaşlar. Hepinize başarılar.